Arkadaşlar merhaba. Bu video biraz değişik olacak. Bazı challenge'ler yapacağım, eğer yapamazsam cezasını çekeceğim. Görevlerimiz, hesaplaşmada ilk üç giremezsen, eksi yirmiye, canı sekiz bin altında olan bir karaktere vurursam aşamalıda iki tur kaybet. Son olarak eğer nakavtta yıldız oyuncu olamazsam en yüksek kupalı arkadaşı sil, bir de görev var, o sürpriz. İlk videodaki görevleri kendim seçtim, sıradaki videoda sizin görevlerinizi yapacağım. Neyse, ilk görev içeriğim. Ne alsam? Lan. Aldım. İlk görev hesaplaşmada ilk üç girmek. Cezası yapamazsam eksi yirmi. Bu arada arkadaşlar isterseniz bu aralar canlı yayın yapabiliriz. İstiyorsanız yazın yorumlara. Girerim gibi ilk üç. Ulti kasmam lazım. Bu arada pusmak yasak. Hile gibi çünkü. Vay hain. Lan çıktı. Oha, manyak mısın? Ölecek. Aksesuar çöpe gitti. Yuppi ilk üç. İlk görevimiz başarılı. Klasik Ender. İkinci görev sadece sekiz bin can üstü karakterlere vurabilirim. Ama şunu da söyleyeyim, karakterin toplam canı önemli. Örneğin Frank'in canı beş bin olduysa ona vurabilirim çünkü genel canı sekiz bin üstünde. Eğer hata olduysa yazın yorumlara. Oh mis, herkesin sekiz K üstü canı var. Sakince yük kıralım.
Risk almayacağım, belki sekiz K canı yoktur. Bu arada ilk dört girmemiz lazım. dokuz K canı varmış. Alttaki vuramam. Spike'yi de vuramam. İlk dört. Ananı se. Olsun, görev başarılı. Son görevimiz nakavtta yıldız oyuncu olamazsam en yüksek kupalı arkadaşı sileceğim. Alacağım tabii ki. En zor görev bu. bir üç kaldım.
Huh. Hayırdır. L. Ulan hepimiz kötü oynamışız. En yüksek arkadaş Lord ile. Maalesef. Bro silinmedi. Neyse Supercell'den sildim. Ve görevimiz şu: eğer hesaplaşmada bir olamazsam çarktan çıkan kız karaktere şunun gibi bir konuşma yapacağım.
Böyle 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 yapıyorsun. Sen nasıl tontiş ne kadar... Sen yanımda olsan var ya. Seni var ya.
Hadi bismillah. Var bro. Buzla olacağım. G G. Geliyor. Ve öldü. Çok korkunç. Sakın bana yaklaşma. Aha ortada kaos var. Lan çok büyük hata yaptım. Hayırdır. Neyse direkt çarka geçelim. Tüm kız karakterler var.
Heme güzel. Aa peynir kafalım gelmiş. Ay sen elinde nasıl tontiş tutuyorsun kitabını. Yerim seni ben. İşlere bak çok tatlı ya. Burada da emojicikleri varmış. Ay ay yıldız gücü aksesuar hepsi var balımda. Sen yanımda olsan var ya seni var ya oh. Nasıl da atıyor tutuyor kitabını. Beyaz kafalı tontişim. Edvayda kimmiş ya bakma sen ona. Videomuz bitmiştir, kendinize iyi bakın, görevlerinizi bekliyorum, görüşürüz.